10 Haziran hibe desteği yattı mı? Ticaret Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre hibe desteği ödemeleri 10 Haziran Perşembe günü, yani bugün yatırılıyor değerli izleyicilerimiz. Hak sahipleri bugünden itibaren banka hesaplarını kontrol edebilirler. Bu önemli gelişmeyi sizlerle paylaşıyoruz değerli izleyicilerimiz. 3 milyar 472 milyon 19 bin lira ödenecek. Ticaret Bakanlığı esnafa yönelik bugünden itibaren 1 milyon 31 bin 877 kişiye 3 milyar 472 milyon 19 bin lira hibe desteği ödemesi yapacak. Bakanlıktan yapılan açıklamada hibe desteği ödemelerine ilişkin bilgi verildi değerli izleyicilerimiz. Buna göre esnaf, sanatkar ve gerçek kişi tacirlere koronavirüs salgını nedeniyle verilecek hibe desteği hakkında 20 Mayıs 2021 tarihli ve 3998 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararı gereğince başvuru sıralaması dikkate alınarak, evet buranın altını çiziyorum, başvuru sıralaması dikkate alınarak 5000 lira hibe desteği 188.194 kişiye, 3000 lira hibe desteği 843.683 kişiye ödenecek değerli izleyicilerimiz. Bugünden itibaren hesaplara yatırılıyor. Banka hesaplarınızı kontrol edebilirsiniz. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.